Arkadaşlar, E Garaj Servis'ten hepinize merhaba. Bugün yanımızda çok değerli ustalarımız var ve serviste bugün size ikinci el bir Tesla alırken nelere dikkat etmek lazım? E Garaj olarak da biz ekspertiz raporu yaparken ikinci el Tesla'larda nelere bakıyoruz, Tesla dünyasında neler var, bunları anlatmaya çalışacağız. Önce hızlıca daha önce hiç videolarımızda çok fazla söz alamamış ustalarımızı hızlıca bir tanıyalım. Sağımda Murat Usta var.
Merhabalar, ismim Murat. üç yıldır elektrikli dünyadayız.
Evet, Murat abiyle Atatürk Otosanayi'de çok fazla sabahlar yaşadık. Aynı şekilde solumda Hüseyin Usta var. Hüseyin abiyle de o şekilde. Abi e, sahura kadar çalıştığımızı hatırlarım.
Evet, ismim Hüseyin Küçük Osman. üç senedir seninle birlikte elektrikli araç servisine başladık. Sabahladığımız günler de oldu dediğin gibi. Şimdi de buralardayız çok şükür. Daha da ileri gideceğiz inşallah.
İnşallah. Burada da Ufuk Usta var. Ufuk Usta'yla da aslında en eskiden tanışıyoruz. Kendisi Tesla'ları ne zamandan beri e, elinde yiyor abi?
iki bin on beşten beri Tesla'larla uğraşıyoruz.
altı senedir yani.
Hemen hemen öyle zaten. Senle başladık buna. Şu anda da kendi yerimizdeyiz zaten.
Aynen öyle.
Bu şartlarda da devam ediyoruz.
Şu anda lifte bir müşteri arabasını kaldırmayıp benim arabamı kaldırdık. E, deneysel olarak bir e, raporda neler yapılır diye. Önce kim söz almak ister, nelere bakacağız bugün ilk başta?
Öncelikle aracımızın ekspertiz raporuna bakmak için pil durumuna, e, balata, ön takım e, kontrol yapılacak. Araçta herhangi bir hasar, daha önce bir hasar görmüş mü görmemiş mi? Airbagler patlamış mı patlamış mı? Has-, e, işlem görmüş mü görmemiş mi? Onları kontrol edeceğiz. En önemlisi de elektronik, herhangi bir elektrikli araçlarda da yine bir e, arıza tespit cihazımız var. Onu bağlayıp bataryanın bu zamana kadarki ömrünü, ne kadar kaldığını gör-, görüp sağlık durumu nedir onları göreceğiz. Diğeri normal arabalar gibi süspansiyon, ön takım vesaire, bunları kontrol edeceğiz.
Aslında Tesla'da çok ciddi bir tork olduğu için e, ön takımlarda, yürüyenlerde, daha çok rotillerde benim başıma geldiği için biliyorum. Sıkıntı yaşayabiliyoruz. O yüzden ekspertizde bizim de ilk olarak lifte kaldırdığımızda yaptığımız şey ön e, alt korumayı söküp ön yürüyene bakmak. Benim hatırlıyorsanız daha önceden bir elektrikli sürüş günlerinde rotilim kırılmıştı. Şimdi rotil kırılması çok normal bir şey değil, değil mi?
Değil, evet.
Yani neden kırıldı peki benim rotilim?
Yani yüksek tork olduğu için, bir de modelden dolayı herhalde zan-, tahmin ediyorum. Biraz zayıf yapılmıştı galiba. Sonradan değiştiler onu zaten. Yenilendi. Ee,
Evet, aksiyonlu bir parçaydı. O yüzden biz buradan çıkarttığımız derste ekspertiz yaptığımız her arabada aslında önce ön takım kontrolüyle başlıyoruz.
Evet, ilk olarak ön alt muhafazayı söktük ve burada arabanın aslında birazcık daha iç organlarını görmeye başladık. Şimdi Ufuk Usta bize anlatabilir misin burada dikkat etmemiz gereken şeyler neler?
Bu aracımız beş yüz beygir güç üreten altı yüz altmış Newton torka sahip bir araç. dört çeker bir araç. <clears throat> Böyle bir güç sahibi olan araçlarda da zaten süspansiyon sistemlerinin çoğu alüminyum parçalar. Bunlar da salıncak ön kolları, arka gergi kolları olarak, amasör bağlantılı olarak görebiliyoruz zaten bunları. Yüksek torka maruz kaldığı için alüminyum parça darbeyi daha iyi sönümleyebiliyor. Bu yüzden de kırılma riski minimumun altında. Ama kilometreden dolayı, araçtaki ülke şartlarından dolayı, yani kullanım alanına göre bu parçalarda deformasyonlar var. Belli bir kilometrede, bakım periyodu aralığında bunların zaten değişimi mümkün veya arızalandığı zaman mümkün bu parçalar. Senin aracında da karşılaştığımızda da zaten altmış bin kilometre bandındaydı ve kullanım koşullarına bağlı olarak şu alt rotilin zaten bozuk olduğunu görmüştük. Kırılmıştı daha doğrusu alüminyum olduğu için. O yüzden de bunları zaten aracın bakım periyodu boyunca ekspertiz yaptığımız zaman özellikle yürüyen aksam dediğimiz ön takım, arka takım, motor bağlantı yerlerinin hepsi alüminyum parçalar. Bunları zaten dikkat ediyoruz. Belli bir tork değerleri var. Onları kontrol ediyoruz. O doğrultuda da zaten aracın ön check-up listesini e-garaj olarak gönül rahatlığıyla verebiliyoruz bunu zaten.
Zaten bakımlarda da bütün bu torkların, bütün bu somunların mı diyelim, civataların mı diyelim, gelmesi gereken belirli tork değerleri var.
Aynen cıvataların, somunların.
Biz bakımlarda o tork değerlerine tekrardan sıkıyoruz. Ee, böylelikle aslında sürüş hissiyatına da birazcık daha sıkı, bakımdan sonra daha rahat giden bir araba oluyor. Peki benim arabam şu anda yüz yirmi beş binde. yüz yirmi beş bine göre siz şu anda ne görüyorsunuz?
Senin aracında yüz yirmi beş bindeki son yaptığımız normalde bakım periyodunu on beş bin periyodu olarak düşünelim. Bu Tesla'da olsa aşınan, deforme olan parçalar var.
Yani bu, bu kısmın aslında elektrikli olmasıyla bir alakası yok.
Bir alakası yok. Standart fosil araçlar dediğimiz araçlarda da aynı durum zaten. Yürüyen süspansiyon, akslar, rot kolları, rot başları, alt rotil, üst salıncaklar, taşıyıcı bilyeler. Normalde var olan arabanın sistemi zaten Tesla'da da mevcut. Yani ekstrem bir durum yok.
Daha sonra ekspertizde biz bu tarafa doğru devam ettiğimizde fren balatalarını herhalde kontrol edeceğiz.
Fren balatalarını kontrol ediyoruz. E, lastik durumunu kontrol ediyoruz. Herhangi bir balon, herhangi bir tahribat var mı? Onun haricinde direksiyon kutusunu kontrol ediyoruz.
Burada zaten bu taraftan görebildiklerimiz, burada direksiyon kutusu, akslar.
Direksiyon kutusu, e, akslar, akslar biraz daha yukarıda.
Taşıyıcılar.
Amasör sistemini kontrol ediyoruz. Havalı süspansiyonları.
Arkaya doğru devam ettiğimizde burada bataryanın başlangıcını görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan itibaren batarya başlıyor. Burada batarya sigortamız mevcut ve arkaya doğru geldiğimizde burası aslında tamamıyla bataryanın koruması var. O yüzden buraya siz otobanda giderken bir şey çarpsa bile e, buradan sekiyor. Titanyum koruma kalkanı var burada. Bu iki bin on ikide ilk Tesla'larda yoktu. Ondan pil yangınları çıkmıştı birkaç tane ama şu anda bende mesela bakın birkaç tane altını vurma darbesi şurada ufak tefek var. Ama bunlar titanyum kalkan için hiçbir şey.
Ee, hiç içeriye bile işlemiş değil ama yüz yirmi beş bin kilometre İstanbul trafiğinde ister istemez bu tarz vurmalar oluyor. Peki işin pil ve yazılımına geçmeden önce Hüseyin Usta, daha başka şu anda burada nelere bakacağız? Aslında rapor doldururken neleri yazacağız burada?
Şimdi ön takımı kontrol ettikten sonra arkaya doğru batarya herhangi bir darbe almış mı almamış mı onların kontrol ediliyor. Ondan sonra arka takıma doğru geçiliyor. Arka takımda da aynı şekilde arka motor, arka akslar, arka balatalar ve e, lastikleri kontrol ediliyor. E, batarya üzerine bakılıyor. Herhangi bir su alma vesaire gibi su toplama yeri var mı? Onları kontrolünü sağlayacağız. Ondan sonra indirip boyasını kontrol edip ondan sonra da yazılım işlemlerine bakacağız. Batarya vesairesine bakacağız.
Zaten Tesla'da ve elektrikli kısımda en çok fark yaratan kısımda aslında yazılım ve yazılımla bakabildiğimiz gizli hatalar, pil durumu gibi şeyler. Oraları birazdan detaylı anlatacağım. Evet arkadaşlar, alt muhafazayı arka tarafta da söktük ve burada gördüğümüz şey benim küçük motorum. Çünkü benim arabam P modeli değil, o yüzden küçük motor var. Ee, burada küçük motorun yüksek gerilim bağlantılarını ve on iki volt bağlantısı ve antifriz girişlerini görüyoruz. Ee, şimdi burada bir e, kameramız var. Bu kameramızda neye bakacağız abi?
Bataryaya giren yüksek voltaj gerilimin kablolarını kontrol etmemiz gerekiyor. Onlarda hasar oluşma ihtimali yüksek. Onun için kontrol etmek zorundayız. Onlara bakacağız şimdi.
Evet, çünkü eğer e, bu yüksek gerilim kablolarda nem alma gibi bir durum olursa bunlar bütün yüksek gerilim hattında zayıf noktalar olup arabanın yüksek gerilim izolasyonunu düşürebiliyor. Bu izolasyon düşerse de bir anda yolda kalabiliyorsunuz. O yüzden bu kontrolü yapmamız önemli.
Gayet güzel. Herhangi bir problem gözükmüyor. Bir de bu tarafta var. Şimdi bu tarafı kontrol edeceğiz.
Adeta bir cerrah gibi arkadaşlar.
Evet. Burada da herhangi bir problem gözükmüyor. Bataryamız gayet sağlıklı girişleri.
Evet, zaten devamında da Tesla'da pek çok şeyi yazılımla içeride söyleyebileceğiz. Onları da ben ayrıca anlatacağım. Şimdi alt tarafta işimiz bittiyse artık indirebiliyor muyuz?
İndirebiliriz.
Balatalarım yüzde altmış çıktı. Yani yüz yirmi beş binde yüzde kırkını yemişim. Daha en az iki yüz elli bine kadar falan herhalde orijinal balatayla gideceğim. Evet arkadaşlar, artık arabamızın içindeyiz ve e, bu noktadan sonra yazılımsal olarak nelere bakmayı tercih ediyoruz size onları göstereceğim. İlk olarak arabamı bir servis moduna alayım buradan. E, şu anda araba servis moduna geçti. Evet, raporumuzun sırasına göre gidecek olursak zaten klasik plaka, şase no, model yılı, üretim tarihi bu gibi şeylere bakıyoruz. Bunlara baktıktan sonra arkadaşlar e, garanti süreleri çıkıyor.
Model S ve Model X otomobillerde üretim tarihinin üzerine dört yıl eklediğinizde genel garanti oluyor. Üretim tarihinin üzerine sekiz yıl eklediğinizde de batarya ve pil garantisi oluyor. Bu durumda burada bakın servis modunda en üstte yirmi iki Mart iki bin on yedide benim arabam fabrikadan çıkmış, Kaliforniya'dan. Bu yüzden yirmi iki Mart iki bin yirmi bire kadar ya da seksen bin kilometreye kadar genel garantisi vardı. Çünkü ben seksen bini geçtim, artık yüz yirmi beş bin kilometredeyim. yirmi iki Mart iki bin yirmi beşe kadar da pil ve motor garanti kapsamı altında. Daha sonra yine ruhsattan muayene durumuna bakıyoruz ve pil durumuna geçiyoruz. Pil durumuna bakmak için de arabanın C A N bus hattına giriyoruz. Evet, pil durumuna indiğimizde burada software full pack energy olarak yetmiş altı nokta dört kilowatt saat görüyoruz ve benim arabam aslında doksan D ama doksan D'ler fabrika çıkışında seksen beş nokta dört olarak çıkıyor. Yani bizim yetmiş altı nokta dört şu anda kapasitemiz var. Olması gereken de seksen beş nokta dört. Buradan gidersek yüzde on nokta elli dörtlük bir pil kaybı var yüz yirmi beş bin kilometrede. Ee, bunu buraya yazıyoruz ve yine kilometrenin kontrolü için arabanın B M S'inde yani batarya yönetim sisteminde olan şarj sayaçları var. Ee, şu ana kadar kırk bin kilowatt saat benim arabam şarj olmuş. kırk bin beş yüz on dört kilowatt saat. Bunların da dağılımında sayıldığı kadarıyla yirmi altı bin dört yüz dört A C, dört bin dokuz yüz otuz bir kilowatt saatte D C şarj olmuş. Uzun yol için olanlardan yani. Yani toplamda yaklaşık yüzde on sekiz gibi bir oran yapıyor yanlış hesaplamıyorsam benim D C şarj oranım. Bu da bizim aslında şarj edilen enerjiyle kilometre tutuyor muyu kontrol etmemizi sağlıyor ki kilometrede herhangi bir sayma durumu olmasın. Daha sonra Tesla dünyası metinlerinden devam ettiğimiz zaman kontrol ettiğimiz bir başka şey ise A C Charger tipi. Şimdi her elektrikli otomobilde bir A C Charger var. Çünkü sizin şebekeden verdiğiniz elektriği araba belirli bir miktarda çevirip ve üzerindeki donanım kapsamınca çevirip arabayı şarj edebiliyor. Tesla'da on bir, on altı, yirmi iki kilowatt olmak üzere farklı seçenekler var. Benim arabam mesela on altı kilowatt. on altı kilowattlık güç çevirebiliyor. Bazısı yirmi iki kilowatt, iki bin on beş ve öncesi olanlarda opsiyonel olarak, bazısı da on bir kilowatt. Bunu buraya yazıyoruz ve daha sonra yine yazdığımız opsiyon bilgilerinden bir tanesi havalı süspansiyon olup olmadığı. Model S ve X'lerin çoğunda Tesla Air Suspension dediğimiz yükselip alçalabilen hava süspansiyon var. Ee, bazılarında yay olarak var. Ee, daha sonrasında baktığımız şey HomeLink modülü dediğimiz, e, anahtar kumandanızı kaydedebildiğiniz burada olan ve oraya yaklaştığınızda direkt o kumandayı taklit edip sizi, e, kapınızı açan bir HomeLink sistemi var. Bunun opsiyon olarak var olup olmadığını yazıyoruz. Sunroof, otomatik bagaj, ses sistemi gibi konulara geçiyorum. Bunlar zaten, e, hızlıca herkesin bildiği şeyler. Kör nokta ayarı yine, e, otopilot sistemine bağlı. Hafızalı ayna ve koltuk yine pek çok Tesla'da var ama premium olmayanlarda olmayanlarda var.
En önemlilerden bir tanesi bilgisayar versiyonu. Bu ortada gördüğünüz arabanın hepsi zaten tamamen M C U, yani Media Control Unit olduğu için Tesla'da. iki bin on sekize kadar üretilenlerde M C U bir var. iki bin on sekiz sonrasında da M C U ikiler var. Ama iki bin on sekiz geçiş yılı olduğu için iki bin on sekizlerin bazılarında hala M C U bir olabiliyor. Ya da iki bin on sekiz öncesi olup daha sonradan ücretli bir şekilde taktırmış olup olan M C U ikiler olabiliyor. Bu şekilde kontrolünü yapıp, e, buraya yazıyoruz. Daha sonra aktarma versiyonunu yazıyoruz. Şu anda benim arabam dört çeker. Bunu biliyoruz. O yüzden dört çeker yazıyoruz ama bazı Tesla'lar arkadan itişli de olabiliyor. E, kış paketi yine önemli opsiyonlardan bir tanesi. Kış paketi olan Tesla'larda arka koltuklarda, direksiyonlarda, cam sileceklerinde ısıtma oluyor. Olmayanlarda sadece ön koltuklarda oluyor. Yani ön koltuklarda ısıtma standart ama arka koltuklarda cam sileceklerinde ve direksiyonda isterseniz, dikiz aynalarında isterseniz de, e, bu zaman ısıtma için kış paketi gerekiyor. E, daha sonra yine jant modelini yazıyoruz. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki inç Model S ve X'e göre olabiliyor. E, anahtarsız giriş, katlanır ayna gibi opsiyonlar zaten hemen hemen hepsinde var. Otopilot donanımı en önemlilerden bir tanesi. Bunu siz de servis moduna almadan standart menülerden bakabilirsiniz. Software menüsüne girdiğiniz zaman ek araba bilgisi, Additional Vehicle Information'a bastığınız zaman burada görebilirsiniz. Benim arabam Otopilot iki nokta sıfır bilgisayarına sahip ve Otopilot iki nokta sıfır bilgisayarının yanında Otopilot yazılımı olarak da Full Self Driving yazılımı benim arabamda satın alınmış. Yani arabamın vaat ettiği şey bana ileride şoförsüz olarak araba tam anlamıyla kendisi otonom gidebilecek. Bunu yapmak için tek gereken şey bir yazılım güncellemesi. Arabadaki radar, kamera sistemleri buna altyapısal olarak hazır. Sadece bilgisayarı ben de bu yazılım satın alındığı için ücretsiz olarak değiştirip Otopilot üç sıfır bilgisayarı yapacaklar. Bunu da biz mesela ekspertiz bilgisine yazıyoruz. O yüzden e-garajdan Tesla almak biraz daha iç rahatlığı oluyor. Çünkü işe bilene aslında işe emanet etmiş oluyorsunuz. Onun dışında yine en önemli noktalardan bir tanesi arabalar internet odaklı olduğu için I M E I numarası. Bunun vergisini ödemezseniz Türkiye'de baz istasyonları ile iletişim kuramıyor modeminiz ve arabaya taktığınız sim kart çalışmıyor. Sadece hotspot'la Wi-Fi ile, e, arabanın internet özelliğini kullanabiliyorsunuz. Bir diğer baktığımız şey de arabanın içerisinde anahtarlar var. Bu anahtarlar yazılımsal anahtarlar. Tesla'nın Mothership dediğimiz Kaliforniya serverlarıyla bağlantı kurmasını sağlayan anahtarlar. Bu anahtarlar olmadan ne arabanıza update alabiliyorsunuz, ne cep telefonu uygulamasını kullanabiliyorsunuz. Tesla ile bağlantınızın olması, Tesla'nın size uzaktan bakabilmesi, güncelleme gönderebilmesi, uygulama kullanımı için çok önemli. Eğer, e, Türkiye'de bazı müşteriler çok uzun süre arabayı internete bağlamazlarsa bu anahtarların süresi dolabiliyor. Çünkü sekiz on ay gibi periyotlarda bu anahtarlar Kaliforniya'dan yenileniyor. Ama o süre zarfında arabaya hiç erişemediyse Tesla ve anahtarların süresi dolduysa yeni anahtarları almanızın tek yolu Tesla'ya gitmek. Biz de o yüzden arabayı satmadan önce anahtarların aktif olarak var olup olmadığına bakabiliyoruz. Son olarak motorun verebildiği güce direkt olarak B M S'in raporladığı güçten gidiyoruz. Çünkü, e, biliyorsunuz elektrikli arabalarda yüzde yüzde daha fazla güç var. yüzde sıfırda daha az güç var. Çünkü motor voltajı batarya voltajıyla doğru orantılı olduğu için daha fazla voltajda daha çok güç oluyor.
Biz araba bize ekspertize geldiğindeki yüzdesi neyse, mesela benim arabamın şu anda yüzde elli yedi şarjı var. Bu yüzde elli yedi şarjda batarya ne güç verebiliyor yine buraya rapora bildiriyoruz. Ve yine en önemlilerden bir tanesi de arabanın şarj donanımı. Pek çok kişinin atladığı kısım olarak. Arabanın şarj donanımını biz buraya yazıyoruz. Çünkü arabada, Tesla'da özellikle CHAdeMO adaptörü olabilir D C şarjı için. C C S adaptörü olabilir. C C S adaptörü servis geçmişi de gerektiren bir işlem olduğu için bu önemli. Tip iki kablo olabilir. Mobil kablo olabilir. Aklınıza gelen gelmeyen bir sürü farklı şarj özelliği olabilir. Bunları biz yazıyoruz çünkü arabayı hiç şarj kablosu olmadan almakla dolu şarj kablolarıyla bütün opsiyonel şarj kabloları alınmış haliyle alma arasında on beş yirmi bin lira fark edebiliyor. Ve yine önemlilerden bir tanesi tramer kayıt bilgileri, zaten normal ekspertiz raporlarında olan bir şey olsa da biz ayrıca Tesla'nın servis yazılımına sahip olduğumuz için arka planda gözüken gizli hataları burada görebiliyoruz. Şu anda lifte kaldırdığımız için bende e, bu tow mod ve jack mod dediğimiz çekişi modları aktif ama burada eğer olsaydı gizli arızaları da görecektik. Burada şu an onun yerine daha önceki arızaları görüyoruz. Onlar da standart kapı açık, sürücü kapısı açık gibi bizim inip binerken e, mecburiyetten yanan arızalar ama arabada arka planda proaktif bir hata varsa, e, motorun antifriz seviyesinde bir sızıntı, dolayısıyla izolasyonda daha önceden kaydedilmiş bir düşme olabilir. Onboard charge aletlerinde yine düşen bir izolasyondan dolayı ileriye yönelik bir değiştir arızası veriyor olabilir. Bu gibi durumlarda da biz arabanın gizli arızalarını, bu termal bir fanın çalışmaması, herhangi bir sensörün okuması da gereken değeri okumaması da olabilir. Bunların hepsini yazıyoruz ve bunların onarılmasının elzemlik seviyesini de belirterek eğer onarılması gerekiyorsa serviste bu kadar tutacağını, bunun alıcıdan e, indirim olarak da alıcıya yansıtılabileceğini ya da satıcının bunu ödeyebileceğini falan da ayrıca konuşuyoruz. Ama Tesla dünyasına hakimiyetimiz ve Tesla dünyasında aslında ekspertiz raporuna bakışımız bu şekilde yazılımda. Diğer konuları zaten ustalarımızla alt takımlar, yürüyen, boya, bütün bu durumları da ayrıca konuştuk. Tesla'nın içerisinde Tesla dünyasından aktarabileceklerim bu kadar. Evet arkadaşlar, bugün elimizden geldiğince size ustalarımızla birlikte ikinci el bir Tesla alırken neleri değerlendiriyoruz, nelere bakıyoruz benim arabam üzerinden anlatmaya çalıştık. Gördüğüm o ki yüz yirmi beş bin kilometrede arabamın durumu oldukça iyi. Bundan sonra da uzun bir süre binebilirim gibi gözüküyor. Zaten Ö T V'nin bu durumuyla da öyle olacak gibi. Ee, teşekkür ederiz izlediğiniz için. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Takip etsinler elektrikli dünyayı.
Tamam.
Aynen öyle. Elektrikli dünyanın kalbi e-Garaj'da İstanbul'da atıyor. Görüşmek üzere bir dahaki videoya kadar. Kendinize iyi bakın.